Merhaba, bugünkü sorumuz iki bin on bir birinci basamaktan kalma ve hücre organellerini organik moleküller bilgisiyle bütünleştiriyor. X, Y ve Z olarak verilen lipid, nükleik asit ve protein makromoleküllerinin hücrede temel olarak bulunduğu yerler aşağıdaki tabloda artı işaretiyle gösterilmiştir. Buna göre bu makromoleküller aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Çekirdek ve çekirdek zarından bahsedildiğine göre ökaryot bir hücre ile karşı karşıyayız. Ökaryot hücrelerde üç tip organel var. Çift zarlı organeller, tek zarlı organeller ve zarsız organeller. Çift zarlı hücresel yapılar çekirdek, mitokondri ve kloroplast. Tek zarlı hücresel yapılar endoplazmik retikulum, Golgi, kuful, lizozom ve peroksizom ve tabii hücre zarının kendisi ve zarsız yapılar ise sentrozom ve ribozom. Tek ve çift zarlı yapılarda zarda proteinler de var. Çünkü bu zarlar temel olarak hücre zarıyla aynı yapıda. Ve gördüğünüz gibi birim zarlar yani hücre zarları bol miktarda protein içeriyor. Ribozom R N A ve proteinden oluşur ve soruda adı geçmeyen sentrozom ise hücre iskeletinin bir parçası olan mikrotübülleri oluşturan protein küreciklerden oluşur. Yani hücrede bulunan bir yapı ister zarsız olsun, ister tek zarlı olsun, isterse çift zarlı olsun protein içeriyor. Zaten de bir metabolik olayı gerçekleştiren organelden söz ediyorsak illaki enzim içerecek ve enzimler de protein yapıda. Öyleyse X makromolekülü protein olmalı. Hücre zarında hangi moleküller var? Proteinler, fosfolipid ve kolesterol şeklindeki yağlar ve hatta glikoproteinlerin gliko kısmı yani şu yeşil olan karbonhidratlar. Ribozom R N A ve proteinden oluştuğuna göre hücre zarında ve hücre zarı yapısındaki çekirdek zarında olup da ribozomda olmayan Y lipid olmalı. Hücre zarında D N A ya da R N A yani nükleik asit yok. Ribozomda ribozomal R N A var nükleik asit olarak. Çekirdek zarında değil ama çekirdek içinde hem D N A hem de D N A'dan sentezlenen tüm R N A çeşitleri var. Ve dikkat edin, burada çekirdek zarı yazmıyor. Çekirdek ve zarı yazıyor. Öyleyse Z de nükleik asit olmalı. Cevap A. Yarın başka bir soru tipinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.